Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Red Ball'da finale doğru gidiyoruz. Son artık beş altı bölüm kaldı herhalde Zehroş, değil mi?
Bence beş altı bölüm.
Evet. Hadi gel bakalım neredeymişiz. Oradan ses gelmez ama sana.
<laughs>
<laughs> Evet, biz aslında
Yedi bölümde kaldı.
yedi bölümde mi kaldık?
Bence
Bence yetmiş ikiyi oynayacağız.
dokuz bölüm.
yetmiş iki, yetmiş üç, yetmiş. Evet, yetmiş ikiden devam edelim biz. Evet.
Bayağı zor.
Zor muydu burası?
Bence zor.
Hmm.
Bak.
Hmm.
Zor.
Ey. Eyvah.
Biri alttan biri yukarıdan geliyor.
Niye öyle oluyor?
Anahtarı nasıl kollayacak?
Evet, şunu bir hop. Ay.
Ama
Sen yapmak ister misin?
ben burayı e, yapmak istedim.
Geç bakayım. Hadi dur bakalım, bekle.
İstedim.
Tamam, bir yap bakayım sen. Evet.
Sen şuraya çık ver.
Nereye?
Şuraya çık.
Ha, oradan mı beri? Hop. Ay dur, bekle dur.
Ne düştü?
Evet, zıpla zıpla. Aa, dur istersen ben öteki tarafa gidip de orada vereyim sana. Tamam mı?
Sol.
Belki biz yetmiş iki level, yetmiş iki level. Ay. Aa, bizi dağıttı kız.
Kalp.
Uf.
Bir kalp.
Hmm. Kız burayı biz nasıl oynadık ya? Peki biz bunu yetmiş bin oynadık mı?
Oynamadık ki.
Ha?
Buna mı dokunacağız? Ne yapacağız?
Evet.
Gözümüzü
Ay.
Ben şimdi
Aa, boş yere kendimizi harcadık. Ayaktan düz koy ama.
tamam.
Evet. Evet. Sihirli güçlerin var senin. He? Haydi gittik yine ya. Ne, ne sihirli gücün var senin?
Yaptım sihirli gücünü.
Ha, yaptın mı? Şimdi Zehroş'un sihirli gücüyle beraber biz de bu oyunda hop melek olduk.
Hop melek.
<laughs> Hadi bir sihirli güç yap bakayım Zehroş.
Bye.
Haydi. Gittik boş boş. Biz burayı nasıl oynamışız? Bence bunu oynamamış da olabiliriz. Hatırlamıyorum hiç. Aa. Yani burayı hatırlamadım ben. Açıkçası. Hop, bekleyelim biraz sakin. Hop. Eyvah. Tamam.
Ses gelmiyor.
Şimdi kaçacağız. Hop. Allah seni. Tüh. Tüh. Bekleyeceğiz biraz sabır. Tamam mı?
Ama sabır yaptınız.
Evet, şimdi sabırla bekleyeceğiz. Hop. Hop.
Hadi.
Heh, o kızdı zaten.
Eyvah. Aa, tüh. Asıl yerde. Zehroş. Hop. Eyvah eyvah eyvah.
Ay.
Biz baya baya oynayamadık ya. He?
Bana su verin.
Sen ne su içmediğin için mi acaba?
Oy.
He? Çocuklar günlük su ihtiyacımızı içiyoruz değil mi? Hop. Evet evet evet.
Ay oy.
Ah Zehroş yine gittik.
Sen de kalbimizi aç, harcıyor ya.
Ay yine gittik biz. Ah yine.
Sen de kalbimizi harcıyorsun baba.
Kalp gitti yine ya. Zehroş.
Sen daha kalp.
Bir de Zehroş günlük meyvesini yiyor değil mi?
Götürürüm.
Evet, okulda meyvesini yiyor. Arkadaşlarıyla oyunlar oynuyormuş. Değil mi? Hop.
İlk Selim'in kreşine yazılmış.
Evet Zehroş, bu sefer atlattık burayı. Hadi bakalım.
İyi ki Selim'in kreşine yazılmamışım değil mi?
Of. Ya bu da güzel. Bu da güzel. Heh.
Hayır, benimki daha güzel.
Kaydet. Evet.
Benimki daha güzel.
Tabii ki. Neyse burayı kaydettik bari. Zehroş dur şöyle bir.
Benimki daha güzel. Benim okulum daha güzel.
Senin tabii ki okulun daha güzel.
Ben okulu çok sıkıcı.
Ne biliyorsun da gittin mi?
Gördüm.
Hmm. Okul güzel ama değil mi? Öğretmenler falan. Of.
Benim okul daha güzel.
Kaçalım şuradan.
Onun okulunda yemek yoktur.
Yok mudur?
Yok.
Aa, sen çok yiyorsun zaten. He? <laughs>
Neden yok?
Zehroş hiç yemek yemiyor ya arkadaşlar. Maalesef.
Yiyorum.
Hiç de yemiyorsun.
Yiyorum.
Hiç de yemiyorsun.
Yiyorum.
Ay dur. Aa, Zehroşko.
Ha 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 ha.
Aha ya. <clears throat> Bugün bari finali görseydik.
Ha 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 ha.
Aa, iki tane kalbimiz gitti orada be. Bir tane şey alacağız diye anahtar. Ha?
Çok dikkat.
Dikkat ediyoruz ama evet.
Bir, iki, üç.
Asıl sorun buraya geçmek biliyor musun?
Çok bayağı.
O zaman biz çok sakin gideceğiz, tamam mı? Bak bak bak.
Üç. Bir, iki, üç.
Çok acele etmeyelim, tamam mı bak? Hiç acele etmeyelim hatta.
Baba.
Evet.
Şimdi bir, iki, üç.
Şimdi söyle bak. Şimdi sen üç dedin ve çıktın.
Tıp.
Tıp mı oynuyoruz kız?
Yok, oynamıyorum.
Ha. Şimdi atlıyorum.
Bir, iki, üç. Tıp.
Hop. Aferin sana. Şimdi asıl sorun.
Bir, iki, üç.
Bak dur. Aha.
Bir, iki, üç.
Ay kız yine.
Tıp.
Ah, şurayı geçseydik aslında.
Bir, iki, üç. Tıp.
Dur şimdi güzel git. Aa.
Çok sakin. Şimdi o bir atsın.
Bir, iki, üç, tıp.
Şimdi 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 evet senin dediğin gibi. Hop gidiyoruz ve hop. Şimdi tekrar dönüyoruz.
Sen kendini tıpta bırakmıyorsun ki.
Anahtarımızı alıyoruz. Ay.
Bir, iki, üç, tıp.
Tıp dedik durduk. Şimdi gidelim mi? Gidiyorum.
Git.
Ve aa, bir tane yine değdik. Heh. Evet. Heh, oldu çok şükür Zehroş.
Bir, iki, üç.
Ee, ona değdik ama artık yapacak bir şey yok. Neyse ki en azından yetmiş üçüncü bölüme kadar geldik. Ha. Şimdi burada ne yapıyorduk? Hatırla. Burayı yalnız çok zor geçeriz. Hatırladın mı burayı? Ha?
Önce sarı anahtar mı?
Ee, kaç tane anahtar var burada? Üç tane var. Bak hop gittik zaten.
Yirmi tane olsun bize.
En zoru şu taraftı sanki. Hatırladın mı?
Evet.
Hayır, en zoru şu alt alt. Bak şimdi bundan kaçacağız.
Aa,
Heh. Bundan kaçtık. Oradaki anahtarı artık alabiliriz. Onu alırız, tamam mı?
buraya zoru.
Alt zordu, alt. Heh, sarı anahtarımızı aldık.
Sarı anahtar birinci.
O basit.
Bu basit. Çok basit.
Ay, çok basit dedik. Orada bile bir tane kalbimiz gitti kız. Asıl zor burasıydı ya. E, tüh, burada da verdik bir tane.
İyi.
Ah, yine bellek oldu.
Aa! Ya ha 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 ha.
Ya asıl zor yer burası. Sen aslında burayı var ya sen yaparsın. Yaparsın. Heh. Şuradan bir de çıkabilsek anahtarı alıp sakin sakin.
Güzel
Bak geliyor.
Bu burada gülüyor bize.
Bekle. Ah. Neyse hadi burayı bir taneyle atlattık.
Aynen.
Burayı da alabiliriz bence. Şunu bir kızdıralım.
Çok.
Hop dönelim. İyi. Hop döndük döndük. Tamam. Oradan da anahtarımızı alalım. Tamam mı? Şimdi buradan da alalım. Sarı mı var orada? Sarı. Yeşil anahtarı aldık. Sarıyı aldık. Şimdi mavi kaldı. Tamam mı? Hop. Ay. Yes. Heh. Bir tek mavi. Uf, burası da zordu be.
Evet.
Sen burayı nasıl geçmiştin hatırladın mı?
Atlamadan.
Atlamadım. Biz nasıl yapacağız? Ay kız gittik bir daha değdik ya.
Ama çok küçük katlı koysanız.
Şimdi dönüşümüz çok önemli işte.
Çantasına.
Evet, dönüş çok önemli ve bir taneye geldik. Bir tane daha var. Şuraya bakalım. Hop bir tane daha ve geçtik. Bu bölümü de geçtik. Madalyamız yükselmiş ve yetmiş dördüncü bölümdeyiz. Finalden önceki son bölüm.
Helal.
Oo bir dakika. Burayı ne yapıyorduk? Aşağı.
Öbüründen ona atlıyorduk, öbüründen ona atlıyorduk.
Değil mi?
Öbüründen ona atlıyorduk.
Aa, doğru söylüyorsun ha. Önce tabii aşağı ineceğiz bence.
Öbüründen ona atlıyorduk.
Ah, ah, ah.
Aynen senin dediğin gibi biliyor musun? Önce buna, sonra buna. Biraz çıkacağız. Ah, değmeden gidecektik ama. Hop.
En azından bir kalbim kaldı.
Ay.
En azından bayraktan başlıyor.
Heh, doğru söyledin ha. Bak en azından bu bayraktayız şimdi. Burada ne yapıyorduk Zehroş?
Hmm, oradan
Ha, tamam anladım. Şimdi iki tane şey vardı. Bunları kızdıracaktık. Evet evet evet.
sonra hemen kaç.
Kaçacağız da. Nasıl kaçacağız? Nereye kaçacağız?
Ee, ne yap?
Ay kaç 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 kaç. Ay, ay. Bu tarafı hallettik.
Tarafı güzeldi.
Bu taraf güzeldi. Aa, melek oldu. En azından buradayız ama.
Bye bye.
Evet, bay bay yaptı bize. Al. Bir tane.
Bye bye. Benim okul saatim geldi.
Hop, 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 hop. Ay, şu bölümü geçeceğiz.
Görüşürüz.
Ay, bu bölümü geçeceğiz artık. Bu bölümü geçip finale gideceğiz. Final bizi bekliyor.
Birini yapamaz ki, yapamaz ki, yapamaz.
Yapacağız, yapacağız. Aa, yapamadık artık. Bir dakika, öteki tarafta ne yapıyorduk? Buraya mı sıçıyorduk?
Ha?
Haydi ya şunu.
Evet, oraya tutuyordu.
Dur dur. Nereye sıçıyorduk?
Oraya tutuyorduk, öbür tarafa.
Sanki ben de öyle.
Öbür tarafa tutuyorduk baba.
Dur şimdi bir dakika. Bir dakika. Şu anahtarları bir alalım önce.
Hmm.
Şunu aldık. Şimdi ne yapıyorduk? Şöyle bak.
Şimdi kıstır.
Önce bu tarafı değil mi?
Evet.
Ay, kaç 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 kaç.
Sonra kaç, kaçtın.
Kaçtık. Tamam, bunu hallettik.
Sonra öte tarafta yaptıktan sonra sıçrayacaksın o tarafa.
Bu tarafa değil mi? Bunu kızdırıp öteki tarafa kaçacağız biz.
Evet.
Hop.
Hop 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 hop.
Ay, kaçtık ama uf. Bakalım bir daha buradan hiç değmeden anahtarı alıp. Evet. Hadi hadi, çok az kaldı. Ay.
Çok az kaldı. Hadi baba.
Gerçekten az kaldı ve ve bence finali oynayacağız.
Hadi. Vay!
Finali o zaman sonraki bölümde oynuyoruz.
Baba.
Çünkü Zehroş'un okulu var. Tamam mı?
Okay.
Olur mu?
Okay.
Bugün mü oynayalım?
Okay.
Bir bakalım finali nasıl oynuyoruz. Bu ha. Ha. Bir dakika, ne yapıyoruz? Bir ona bakacağız. Ne yaptığımıza bakacağız.
Onlara bakıyor.
Ee, basıyorum. Hop. Allah. Dur. Finalde ne yaptığımıza bir bakalım. Ha, buradan şey geliyor. E biz bunu finali nasıl oynayacağız ya?
Yani öteki tarafa geçebilmemiz lazım. Nasıl geçeceğiz? Bunu aldık. Ha, bir tane. Tamam, onları atacağız da. Ay! Olmadı.
Öyle bir ceza vermiş ki.
Çok güzel.
Öyle bir ceza vermiş.
Hayır, buradan ama şey yapmamız lazım. Gittik patladı.
Öyle bir ceza vermiş.
O zaman finale bir çalışalım biz. Onu yarın oynayalım, tamam mı? Hem de daha keyifli olsun. Tamam. Hadi şimdi okulumuza hazırlanacağız. Geç kaldık çünkü. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Yarın finalimizi yapıyoruz. Red Ball'u bitiriyoruz. Tamam mı Zehroş? He? Söyler misin sen de?
Evet.
Ne yapıyoruz yarın? He? Hadi ne yapıyoruz? Söyleyelim arkadaşlara, gel. Finali finali yapıyoruz ve Red Ball'u bitirip Scary Teacher'a geçer miyiz?
Birinci yapıyor. Evet. Hangisi?
Deli öğretmen var ya seni sevdiğin. Tamam, hadi bakalım.
O büyüklere göre.
Görü- Görüşmek üzere.